Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere banyo nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen bir dünya yaratıyoruz. Şimdi arkadaşlar alıntı değil, kendim buldum. Hatta videolara bile bakmadım. Videoda var mı bilmiyorum şu anda. Ama belki yoktur diye. Vardır ya kesin, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, herhangi bir şeyden yapabilirsiniz. Ben bunu meşe ağacı tahtasını tercih ediyorum. Bir meşe ağacı tahtası, başka piston, şalter, başka ne vardı? Basınç plakası, her ne olursa. Ama ben bunu seçtim. Başka ne vardı? Bir şey yoktu. Bakın arkadaşlar, ilk şöyle durun. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım ben. 5. Evet, şurası da 5. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane basınç plakası ekliyoruz. Sonra tam şuraya pistonumuzu koyuyoruz bu şekilde. Şalterimizi koyduğumuzda bir de su kovası gerekti. Hemen onu da alalım. Evet, bir deneyelim bakalım arkadaşlar, olacak mı? Bir dakika. Bir dakika, olmadı. Nasıl yapacağız ya? Ben böyle yapmıştım. Bir dakika. Lan abi nasıl yapıyor? Dur bir dakika. Ha şimdi bir dakika. Abi böyleydi. Ha bir dakika, şöyle miydi acaba? Böyle de olamaz ki. Ha. Evet arkadaşlar, aynı bu şekilde ister Creative'de otel yapmışsanız böyle. Ya şunu hiç sevmiyorum ya. Onu nasıl yapacağım? Hiç de fikrim yok şu an. Evet, bunu şöyle yaptığınızda gördüğünüz gibi su havada. Evet, gördüğünüz gibi bunu açarsanız işte böyle içeri girin. Ah, mis vallahi.
Arkadaşlar ben öyle yapmayı unutmuşum. Çünkü artık videolar geliyor bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, izleyin, teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve güle güle. Bay bay.